Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Ashab-ı Keyf yani Yedi Uyurlar kıssasını okuyacağız. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kral Dakyanus'un yakınlarından bir takım gençler olan Ashab-ı Keyf, tevhid akidesinde olmaları sebebiyle putperest ve zalim krallarının zulmünün son bulması için daima Cenab-ı Hakk'a gözyaşlarıyla dua ve niyazda bulunurlardı. Fakat zalim kral, gurur ve kibrinin neticesinde gün geçtikçe imansızlık ve zulmünü artırarak tanrılık iddia edecek kadar ileri gitti. Bununla da kalmayarak artık tevhid akidesinde kim varsa onları toplatıp ağır işkencelere tabi tutarak şehir girişlerine astırmaya başladı. Bu arada yakınları olan Ashab-ı Keyf'in de müminlerden olduğunu öğrendi. Hiddetle onları huzuruna çıkarttı. Kendilerini tehdit etti. Ancak onlar imanın ebedi zevkine varmış olduklarından bu tehditler karşısında asla korkmadılar ve zalim hükümdara tavır koyarak hakikati yüzüne karşı söylemekten çekinmediler. Allahü Teala onların bu durumlarını şöyle beyan buyurur. Ey Resulüm! Biz sana onların başından geçenleri gerçek olarak anlatıyoruz. Hakikaten onlar inanmış gençlerdi. Biz de onların hidayetini arttırdık. Keyf on üç. Onların kalplerini metin kıldık. O yiğitler ayağa kalkarak dediler ki, bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Biz ondan başkasına ilah demeyiz. Yoksa saçma sapan konuşmuş oluruz. Keyf on dört. Şu bizim kavmimiz Allah'tan başka ilahlar edindiler. Bari bu ilahlar konusunda açık bir delil getirseler. Öyleyse Allah katı hakkında yalan uydurandan daha zalimi var mı? Keyf on beş. Gençler Dakyanus'un putlara tapmaları hakkındaki ısrarlı teklifleri karşısında da şöyle dediler. Bizim bir ilahımız vardır ki ondan başkasını ilah tanımayız. Biz göklerin ve yerin Rabbini bırakıp da kulların yaptığı cansız taş parçalarına asla tapmayız. Senin teklifini kabul etme ihtimalimiz sonsuza dek yoktur. Hükmün neyse onu yapabilirsin. Hükümdar Dakyanus, imanlı gençlerin bu cesur tavrı karşısında son derece hiddetlendi. Kendilerine daha evvel vermiş olduğu bütün rütbeleri söktürttü. Ardından da siz gençsiniz, kendinize yazık etmeyin. Yaptıklarınızdan vazgeçmez iseniz size üç gün mühlet veriyorum. Düşünün, taşının, kurtulmayı mı yoksa sizi helak etmemi mi tercih ediyorsunuz deyip tehdit etti.
Sonra onları kendi hallerine bırakarak Ninova'ya gitti. Hükümdarın vermiş olduğu bu mühlet Ashab-ı Keyf için adeta bir lütfu ilahi oldu. Onlara zalim hükümdarın şerrinden kurtulmak için zaman kazandırdı. Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve nusretini uman bu salih gençler, yanlarında bir de köpek olduğu halde şehirden kaçarak bir mağaraya saklandılar. Mağarada evlerinden getirdikleri yiyecekleri yiyor ve gece gündüz Cenab-ı Hakk'a ibadet ederek ona sığınıyor, iltica halinde Rabbimiz bize tarafından rahmet ver ve bizi şu durumumuzdan bir kurtuluş yolu hazırla diyerek yalvarıyorlardı. Nitekim salih amelleri, ihlasları ve yaptıkları bu dua hürmetine rahmet dolu nusret-i ilahi Ashab-ı Keyf'i kuşattı. Bu sırada zalim Dakyanus Ninova'dan dönmüş ve onların durumlarını öğrenmişti. Hemen peşlerine düşerek saklandıkları mağarayı buldu. Hiddetten nasıl bir ceza vereceğini düşünürken Allahü Teala onun aklına mağaranın ağzını kapatmayı getirdi. Daha fazla düşünmeden askerlerine derhal mağaranın girişini kapatın. Açlık ve susuzluktan ızdırapla ölsünler. Mağara onların kabirleri olsun diye emretti. Böylece kendine göre onları diri diri gömmüş olacaktı. Muhafaza edenlerin en hayırlısı olan Cenab-ı Hak, Ashab-ı Keyf'i sonsuz rahmetiyle kuşattı ve onları üç yüz dokuz sene mağarada canlı olarak uyuttu. Ayet-i kerimede buyrulur. Ey Resulüm! Orada bulunsaydın güneşi görürdün ki doğduğu zaman mağaralarının sağına meyleder, batarken de sol taraftan onları isabet etmeden geçerdi. Onlar mağaranın bir köşesinde uyurlardı. İşte bu Allah'ın ayetlerindendir. Allah kime hidayet ederse işte o hakka ulaşmıştır. Kimi de hidayetten mahrum ederse artık onu doğruya yöneltecek bir dost bulamazsın. El-Keyf on yedi. Kendileri uykuda oldukları halde sen onları uyanık sanırdın. Onları sağa sola çevirirdik. Köpekleri de mağaranın girişinde ön ayaklarını uzatmış yatmaktaydı. Eğer onların durumlarına mütteli olsaydın dönüp de onlardan kaçardın ve gördüklerin yüzünden içine bir korku dolardı. El-Keyf on sekiz. Cenab-ı Hak Ashab-ı Keyf'i uyandırdığında onlar mağarada çok az bir zaman kaldıklarını zannettiler. Ayet-i kerimelerde buyrulur. Böylece biz aralarında birbirlerine sormaları için onları uyandırdık. İşlerinden biri ne kadar kaldınız dedi.
Bir gün ya da günün bir parçası kadar kaldık dediler. Rabbiniz kaldığınız müddeti daha iyi bilir. Şimdi siz içinizden biri, birini şu gümüş paranızla şehre gönderin de baksın hangi yiyeceği daha temiz ise size ondan erzak getirsin. Ayrıca dikkatli davransın ve sakın kimseye sezdirmesin. El-Keyf on dokuz. Çünkü onlar eğer size mütteli olurlarsa ya sizi taşlayarak öldürürler veya kendi dinlerine çevirirler ki o zaman ebediyen iflah olmazsınız. El-Keyf yirmi. İşlerinden bir tanesi şehre erzak almaya gittiğinde elindeki asırlar önce ait paraları görenler onun bir define bulduğunu zannederek hükümdara şikayet ettiler. Zamanın yeni hükümdarı ise salih bir kişiydi. Etrafındakilere daima güzel nasihatta bulunur, onları tevhide davet eder, yani kıyamet koptuktan sonraki yeniden dirilişin sırlarından bahsederdi. Fakat tebaasının cahilleri <clears throat> öldükten sonra dirilmeyi şüpheyle karşılar, bir türlü inanmazlardı. O da buna çok üzülür ve Cenab-ı Hakk'a, "Ya Rabbi, bu kavme inkar ettikleri hakikat hususunda bir tecelli göster" diye yalvarırdı. Nihayet Ashab-ı Kehf'ten olan genci karşısında görünce sevinçle bunu etrafındakilere ilan ederek aradığı tecellinin tahakkuku sebebiyle Cenab-ı Hakk'a hamd etti. Ardından Ashab-ı Kehf'in yanlarına giderek onları ziyaret etti. Böylece ilahi hikmet ve ibretler tezahür etti. Bundan sonra Cenab-ı Hak Ashab-ı Kehf'in ruhlarını kabzetti. Cennete giren köpek. Diğer taraftan cali bir dikkattir ki Ashab-ı Kehf'in yanlarında bulunan köpek de onların mazhar olduğu lütuftan bir nasip almıştır. Müfessirlerin beyanına göre Ashab-ı Kehf'in kıtmiri bir köpek olduğu halde sadıklarla beraberliğinin ve onlara mağara kapısında sadakatle bekçilik etmesinin bereketiyle cennete girecektir. Allah'a emanet olun arkadaşlar.